Diyenler, şimdi çileklerin bulunduğu alana geldik. Çeşit bu. Şimdi eski yapraklar koparılıyor ve burada işi biten e, çiçek saplarını temizlediğiniz için yeni meyveler size verecektir. Bu şekilde çileğin verimi arttı. Bakalım ne yaptık, şöyle bir göstereyim size tekrar. Evet değerli arkadaşlar. Herkese selamlar. Ekolojik Kent Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere Tokat'ın Niksar ilçesi Çamiçi Yaylası'ndan çilek bakımını anlatacağız. Şöyle burada görmüş olduğunuz çilekler yaklaşık iki üç ay önce ekildi. Buraya malçlama yapıldı ve daha sonrasında çilek fideleri ekildi. Bunlar ticari çeşit çilekler. bin iki yüz rakımlık bir yerde çileklerin durumunu şimdi sizlere göstereceğim. Burada neler yapıldı? Malç çekildi, damlama boruları çekildi. Öncesinde malçlama çekilmeden önce toprak hazırlığı yapıldı. Bunlardan bahsedeceğiz ve malç örtüsünden bahsedeceğiz. Ve ardından dişi çilek, erkek çilek nasıl ayırt ediliyor? Bunları anlatacağız. Ve daha sonrasında sizlere çilek gübrelemesi hakkında biraz bilgi vereceğiz ve bahçedeki bitkileri göstereceğiz. İsterseniz vakit kaybetmeden burada nasıl bir çilek yetiştiriliyor size bundan bahsedelim. Değerli izleyenler, şimdi çileklerin bulunduğu alana geldik. Şimdi size bu çilekleri anlatalım. Görmüş olduğunuz gibi bu çilekler ticari bir çeşit. Şu anda Tokat'ın Niksar ilçesi Çamiçi Yaylası'ndayız. bin iki yüz rakımlık bir yerde. E, fide halinde geldi. Bunlar demet halinde yirmili, kırklı e, lastiklenip bu şekilde satıl, satılışı yapılıyor. Çeşit bu. Şimdi e, nasıl yapıldı bundan bir bahsedeyim kısaca. Topraklar e, bu şekilde yükseltildi. Daha sonrasında düzlendi ve iki sıra damlama borusu çekildi buna. Bakın damlama borusu burada. İki sıra damlama borusu ve bu şekilde bir, iki sıra damlama borusu çekildi ve hizasına çilek fideleri dikildi. Evet, bu şekilde üzerine malç laylonuyla örtülüyor ve daha sonrasında fideler ekiliyor. Eğer e, bu şöyle göstereyim. Bakın e, kendileri yırtmışlar malç laylonunu. Gördüğünüz gibi. Bunu e, kendisi delikli olan da var. Bu e, düz olarak e, satın almışlar. Deliksiz malç laylonu. Bu çilekler için kullanılıyor. İnternette, Google'da e, malç laylonu diye çilek malç laylonu diye arattırırsanız bulabilirsiniz. Şimdi burada e, ne dedik? E, topraklar yükseltildi. Yanmış hayvan gübresi, karıştırıldı. Orman toprağı buna karıştırıldı. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir toprak hazırlığı yapıldı ve daha sonrasında toprak bu şekilde bantlar oluşturuluyor ve ardından damla boruları çekilip ve üzeri malç laylonuyla örtülüyor. Bu şekilde çilekler daha sonra ekiliyor. Şöyle göstereyim, daha iyi anlayın. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi çileklerin ekimi yapılmış. Ee, yaklaşık iki buçuk ay falan geçti buraya ekileli. Şimdi bunu e, sizlere gösterdik. Çilek bakımını daha önce Instagram hesabımızda ve YouTube kanalımızda paylaşmıştık. Tekrar gösterelim. Çilek bakımını nasıl yapıyoruz? Var mı burada bakım yapılacak? Evet, eski yapraklar alınıyor. Şöyle dik kısmındaki yabancı otlar temizleniyor. Eski yapraklar koparılıyor ve burada işi biten e, çiçek saplarını buradan çıkarıyoruz. Bu şekilde bir bakım yapılıyor. Düzenli olarak çilek bakım isteyen bir bitki. Bu yüzden eğer meyve almak istiyorsanız düzenli bir şekilde bakım yapmanız gerekiyor. Evet, şöyle işi biten e, meyve saplarını, dalları, eski yaprakları çıkarıyoruz. Orta sürgünleri bırakıyoruz. Ve e, çilekte dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi, bu çilek meyveye mi bırakılacak yoksa çoğaltma mı yapılacak? Bunu e, söyleyelim. Şöyle size göstereyim. Bakın şimdi size erkek ve dişi çilek nasıl oluyor bunu göstereceğim. Örneği var burada. Bunu çıkarayım sizin için. İki tane erkek stolon çıkardım. Bir tane de dişi çıkaralım. Şimdi erkek stolon ve dişi stolonlar örneğini sizlere gösterelim. Bunu birçok yerde bilmiyorlar. Bunun için biraz ayrıntılı anlatacağım. Bir tane daha çıkarayım buradan. Dişi. Bir tane daha dişi var. Evet. Evet. Şimdi oldu. Şuraya beş tane aldım. Şimdi bunları bir inceleyelim.
Bakın arkadaşlar. Çilek kol atıyor diyoruz. Çilek kolu neden atıyor? Strese giriyor. Artık çoğalma eğilimine geçiyor. Bu yüzden dengeli beslemek ve çok hassas olduğu için düzenli bir bakım istiyor. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Yoksa çilek çoğalma eğilimine geçiyor. Şöyle örneğini gösterelim. Bakın. Yaklaşık boyları hemen hemen aynı. Birisi daha ince, birisi daha kalın. Gördüğünüz gibi bu ince olan dişi, kalın olan erkek çileğin kolları. Erkek çilekten verim fazla alamazsınız. İnce kollu olan dişi çilekten fazla verim alırsınız. Çilek çoğaltırken dikkat etmeniz gereken husus budur. Kollardan mesela şu ince olan kollardan şu şöyle göstereyim bunu da nasıl çoğaltıldığını sizlere bahsedelim. Evet. Bakın. Şimdi kol atan çileğin sürgününü çıkardım. Şöyle bakın. Burada. Evet. Şu anda gözüküyor. Artık kök oluşturmaya başlamış. Bunu eğer şu görmüş olduğunuz boşluğa yerleştirir ve ardından sularsanız bu çilek burada köklenecek ve bu boşlukları rahatlıkla doldurabileceksiniz. Hem e, boşlukları doldurursunuz hem de bu e, çilekleri temizlediğiniz için yeni meyveler size verecektir. Bu şekilde çileğin verimi artacaktır. Bu kolların düzenli bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. Eski yaprakların gördüğünüz gibi alınması gerekiyor. Bu şekilde düzenli bir çilek bakımı yapılması lazım. Bakalım ne yaptık, şöyle bir göstereyim size tekrar. Evet değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çilek budamasını yaptık, gösterdik. Size erkek ve dişi çilek kollarını gösterdim. Ve çilekten bir tane sürgün aldık. Bunu toprağa yerleştirdik. Bunu sulayacağız. Buradan bu çilek köklenip buradaki boşluğu dolduracak. Bayağı bir boşluk var. Demek ki onlar ekimden sonra kaybedilmiş. Bu şekilde şu dişi olanları, kolları köklenmiş, köklenmeye yüz tutmuş olan çilek fidelerini bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken dediğim gibi dişi olan kollardan almanız gerekiyor. Çilek budaması, çilek çoğaltılması, çileğin ekim şekli şöyle görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yapılıyor. Bunlar ticari çeşit. Bahsettiğim gibi.
Fazla bakım yapılmamış. E, yaylada fazla e, nem olmadığı için ve fazla aşırı güneş, kavurucu bir güneş olmadığı için çileklerin rengini görüyorsunuz. Buraya nasıl bir gübreleme yaptık? Bunu e, yaprak gübresi yaptırdım buraya. Hümik asit uygulaması yapıldı. Çileklerin e, yapraklarından çok rahat anlaşılıyor her şey. Bunu söyleyelim. Şurada göstereyim size. Bakın yapraklar ne kadar canlı. Şöyle yakından çekeyim. Çok canlı ve diri duruyorlar. Buradan sürgünler çıkmaya başlamış. Bu sürgünler burada geliştikten sonra ilerleyen zamanlarda güzel bir çilek verimi alınabilir. Evet, bugünkü anlatacaklarımız bu kadar. Ekoloji Kent Bahçesi YouTube kanalımıza abone olmayan varsa abone olabilirler. Ayrıca yapmış olduğumuz paylaşımları beğenip altına yorum yazarak destek olabilirsiniz. Evet, yayladaki diğer